Ve bir de değerlendirme alalım, yorum alalım. FED'den ne bekleniyor? Faiz kararı sonrasında piyasalarda hangi gelişmeler bekleniyor? Bunu konuşacağız. Yücel Tonguç Erbaş var karşımızda. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Semra Hanım günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Bu hafta tabii gözler FED'de. FED'den faiz kararı açıklaması yarın gelecek. Mart ayından bu yana FED faiz artırımlarına devam ediyor ve bu ayda bir beklenti var tabii, faiz artırması yönünde bir beklenti var. Sizin beklentiniz ne kadarlık bir faiz artırması yönünde? Çünkü enflasyon yükselişine devam ediyor. Yani Fed'in yüklü faiz artırımlarına rağmen enflasyon Amerika Birleşik Devletleri'nde %9.1 seviyesine yükseldi, %8.6'dan. Dolayısıyla faiz artırımları etkisini gecikmeli mi gösterecek? Bu yüzden mi hala biz enflasyon tarafında bir etkisini göremiyoruz? Yoksa yani bir taraftan talebin de yine canlı olduğunu görüyoruz. Bunlar bize neyi işaret ediyor? Yani karşımızda daha inatçı, kalıcı bir enflasyon olmasından mı kaynaklanıyor faiz artırımlarına rağmen enflasyonun bu kadar yüksek seviyelerde seyretmesi?
Şimdi tabii Semra Hanım, enflasyon o kadar yüksek ki yani baktığınızda işte %9'un üzerinde bir enflasyon var. Ama faiz artışları başlamadan önce neredeyse sıfır seviyesinde bir işte 0,25 bir faiz oranı konuşuyoruz o zamanlar için. Şimdi bu ekonomiyi soğutmak için siz faizi yükselterek enflasyonla mücadele edeceğiniz zaman dolayısıyla işte toplantıların aralarında bir 45 günlük ara gibi düşündüğünüzde tabii ki tahvil faizleri önden fiyatladı birçok şeyi ama o faizi yükseltseniz bile o soğumanın gelmesi bir zaman alıyor. Birincisi bu. Yani aslında belki yarın da faizi işte 75 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Benim kanımca 75 çok net piyasa beklentisi. Ben belki ECB gibi biraz daha önüne geçerek 100 baz puanlık bir artış da gelebileceğini düşünüyorum şahsen. Ama dolayısıyla enflasyonun bu kadar yüksek kalması, olması daha doğrusu sıfırdan başlanan bu faiz artışlarının henüz daha işte ikilerin altında bir faiz oranını düşünürsek yarın bile bir artış gelse %2,5'lara doğru bir yükseliş olacak. O bile tabii ki bu ekonomik soğuma eğer oysa yani nedir? Faiz artıyor, paranın maliyeti artıyor. Dolayısıyla yatırımlar biraz daha azalacak. İnsanların işte alım gücü tarafında tekrardan bir şeye yönelmesi, iştahı biraz daha talep tarafı azalacak. Bunu bekliyorlar aslında biraz. Dolayısıyla biraz daha zaman alacak enflasyonla ilgili konu. Artı normal şartlarda bunu konuşabiliriz. Yani normal bir ekonomik dünya konjonktüründe faizin artması belki biraz daha enflasyonu bu kadar açık bir ara olmadığı zamanlarda hızlı bir şekilde etkileyebilirdi aşağı doğru. Ama bir de önümüzde işte arz sıkıntısı dediğimiz, tedarik zinciri sıkıntısı dediğimiz, Jeopolitik riskin verdiği emtia fiyatları üzerindeki fiyat artışı dediğimiz ekstrem bir durum da söz konusu. Zaten bütün bunları konuştuğumuzda, değerlendirdiğimizde sadece enflasyonu veya olası durgunluğu değil, bu ikisinin bir arada olabileceği o stagflasyon meselesi de zaman zaman gündeme geliyor. Dolayısıyla ben yarın 75 baz puanın net, yani cepte bir faiz artışı olduğunu düşünüyorum Fed için. 100 baz puan çok sürpriz olmaz benim açımdan. Piyasa fiyatlamasına geldiğinizde ise geçen hafta, düzeltiyorum, geçen toplantıda 75 baz puan bir Fed faiz artışı olmasına rağmen ki bu faiz oranları, yani hani böyle konuşuyoruz ama Amerika için, bir gelişmiş ülke için çok da ufak oranlar değil. Bu haftada, yani bu toplantıda da bir faiz artışı 75 baz puan minimum gelmesi bile piyasayı artık geldiği seviyelerde çok etkilemiyor gibi gözüküyor. Ben enflasyon beklentilerinin ancak belki Eylül ayı gibi bir zirve ve düşüşe yol açabilecek bir faiz artışı patikasında olabileceğini düşünüyorum Amerika'nın. Bir süre daha yüksek seyreden bir enflasyon hep hiçbirimiz için Amerika'da şaşırtıcı olmaması lazım faizler yükselirken bile.
Evet, peki biz etkisini nasıl göreceğiz bu faiz artırımlarının? Yani özellikle de gelişmekte olan para birimleri ve Türk lirası bu süreçten nasıl etkilenecek?
Yani şimdi biraz önce Şimdi Türk lirasının, yani yalnız Amerika'nın faiz arttırması veya doların değerlenmesiyle ilgili değil aslında, biraz böyle baktığımız hani global anlamda onu hemen biraz kısaca açmaya çalışacağım ama yarın 75 baz puan veya 100 baz puanlık bir faiz artışı gelse bile işte birkaç gündür piyasayı takip ediyoruz, özellikle yurt dışını. Paritenin birin altını gördükten sonra, altının ons tarafta 1680'i gördükten sonra, Amerikan endekslerinin işte S&P gibi bir endeksin neredeyse %25-30 düştüğü bir ortamı düşünürseniz artık piyasa bu faiz artışlarını sindirmiş durumda. Yani bizim piyasa ağzıyla yani konuşursak biraz da hani o beklenen gelişme aslında bunların dışında çok sürpriz bir şekilde cereyan etmiyor. Şimdi bu artış olduğunda ben yarın tabii kısmen biraz doların değerlenmesi, hani küresel anlamda belki borsalarda kısmi bir bozulma küresel anlamda olabilir. Ama bu bence hani devam eden bir trend oluşturacak kadar dün yoğun olmayacaktı. Eğer olsaydı zaten pardon yarın olmayacaktı. Dün ve bugün biz o bozulmayı net bir şekilde piyasalarda görüyor olmamız lazım. Şimdi kur tarafına gelirsek doğal olarak tabii ki bir baskı yaratıyor. Yani bir ülkede, özellikle Amerika gibi bir ülkede faizin 75 baz puan yükselmesi oradaki bir kere fon akışını oraya doğru çekerken özellikle de maliyetlerin, yani küresel faiz oranlarının da artmasına neden oluyor ve bu bizim gibi ülkeler için, özellikle cari açık yaratan ülkeler için şu anda maalesef biraz da baskı yaratır. Ama biz de geldiğimiz kur seviyeleriyle uyguladığımız politikanın Dönüşüm hızında bence Rusya-Ukrayna meselesi sonrası bu kalıcı enflasyonun devam ediyor olmasının etkilerini hala görüyoruz ve o ivmeyi yakalayamadık. Yani beklediğimiz cari fazla ve oradan kur aşağı hareketini yakalayamadık. İşte dün Sayın Cumhurbaşkanımız zaman zaman Hazine ve Maliye Bakanımız açıklamalar yapıyor. Burada biraz da ötelenen bir enflasyonda aşağı yönlü beklenti var. Neden? Çünkü kurda da o istediğimiz aşağı hareketi bulmamız için biraz da dünya konjonktürünün değişmesi lazım. Ne zaman olabilir? Küresel resesyon endişeleri Eylül, Ekim, Kasım gibi biraz daha gündeme gelmeye başlarsa belki bu bizim için de kötü bir senaryo gibi gözükse de enflasyon için belki de iyi bir haber olabilir. Ama tabii ki zorlu süreç, yani küresel anlamda ekonomilerin mücadele süreci hem enflasyonla hem durgunlukla devam edecek. Biz büyümeyi, ihracatı, yatırımı, işte istihdamı tercih ettik. Kısacası benim yani özetle söyleyebileceğim. Diğer ülkeler biraz daha işin faiz arttırımı ve enflasyon tarafını seçtiler. Dolayısıyla ortada bir yerde tabiri caizse aslında ben sonbaharda buluşulacağını düşünüyorum yani mantık olarak. Dolayısıyla yarınki faiz artışı 100 baz puan bile gelse evet etkili olur. Biraz bizim için de stresli olur. Ama artık beklenen bir gelişme gibi gözüktüğünü ifade etmem gerekiyor.
Geçtiğimiz haftaki Merkez Bankası'nın metnine baktığımızda ilk kez aslında karar metnine resesyon ifadesi girmişti ve ilave makro ihtiyati tedbirler kapsamında gerekirse ilave tedbirlerin de atılacağı mesajı verilmişti. Bu kapsamda siz ilave adımlar ifadesini açmak gerekirse o tarafta ne beklersiniz? Yeni adımlar gelebilir mi? Ya da yeni adımlar kapsamında hangi düzenlemeler olabilir? Bu hafta enflasyon raporu da açıklanacak Perşembe günü. Yılın 3. enflasyon raporu olacak. Yıl sonu enflasyon tahmininde bir güncelleme beklentiniz var mı? Olursa ne kadarlık bir güncelleme olur?
Şimdi ikinci soru aslında enflasyon raporunda bir güncelleme bekliyorum. Çünkü dikkat ederseniz Merkez Bankası her toplantıda o beklediği dezenflasyonist sürecin özellikle jeopolitik riskin ortadan kalkması ve arz şoklarının da biraz yavaşlamasından kaynaklı olacağını düşünüyor, bekledi. Bir önceki raporda %75'ti yanılmıyorsam zirve seviye ve oradan bir 42'lere doğru dönüş bekliyordu. Ama 3-4 aydır bu beklentisi özellikle dış kaynakta gerçekleşmesini beklediği bu gelişme olmadı. Belki önümüzdeki 2-3 ay içinde de olmayacak görebildiğimiz kadarıyla ve her toplantıda bu takip edilecek. Şimdi dolayısıyla şöyle demesi lazım raporda. Geniş bir açıklama tabii ki enflasyon yaratan işte yurt dışındaki etkiler vesaire içerideki etkiler ve sonucunda tahmin ediyorum 25 civarıydı galiba, bir önceki 40'lara çektik 20'li seviyelerden. Buradan da bir 60'lara doğru bir düzeltme yapması maalesef gerekecek gibi gözüküyor. Çünkü hani artış hızı içerideki enflasyonu tetikleyici ve dışarıdaki baskıya baktığınızda bir de yaz aylarının sonlanması, hani bu enflasyon raporu sonrası ben %60-65 arasına doğru çekebileceğini düşünüyorum. Tamamen bu beklentilerinin gerçekleşmemesinden kaynaklı. İçeride ihtiyati tedbirler ne olabilir? Aslında biz şunu yapıyoruz. Yani ekonomiyi soğutma yöntemini faizle değil, paranın dolaşım hızını engellemek diyelim, azaltmak, çoğaltmakla dengelemeye çalışıyoruz. Mesela taksitlendirme, taksitlendirmelerin vadeleri, zorunlu karşılıkların bankadaki döviz veya Türk lirası karşılığının oranlarının azaltılıp arttırılması gibi liralaşmayı teşvik edecek bazı ne diyelim hani yastık altı uygulamaların da piyasaya gelmesi, dövizin mesela yabancıların içeriye döviz girdisi sağlaması için yapılan uygulamalar, bunlar hepsi makro ihtiyati tedbirler. Mesela son dönemde kredi verirken bazı başlıklar, şartlar özellikle ihracatçı firmalar için de söylendi. İşte bunların hepsi liralaşmaya dönüş, biraz talebin arttığı dönemlerde özellikle bunu kısmaya yönelik.
Hı hı. Talep.
Çünkü neden? Talep de bir enflasyon yaratma etkisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsini tekrardan belli oranlarda değiştiği bir gündem görebiliriz. Özellikle enflasyon raporu sonrasında. Fakat şöyle kısaca bir not düşeyim.
Hı hı.
Evet, resesyon yani durgunluk dediğimiz şey de kötü bir şey. Enflasyon dediğimiz şey de kötü bir şey. Ama her zaman ekonomiler böyle bir dengede uzun süre gidecek diye de bir şey yok. Bunun ayarlanması, yani aşılan sınırların dengeye çekilmesi söz konusu. Belki Ekim, Kasım, Aralık'ta bu durgunluk sinyallerinin bizim uyguladığımız politikanın meyvesini verdi, verecek dediğimiz şeklinin aslında önden bir koruyucu etkisi olduğunu da yani bugünkü istihdam şartlarına, büyüme şartlarına, yatırım şartlarına görebiliriz.
Hı hı.
Ama bu da bizi enflasyonla mücadelede bir adım öne taşıması yine zor bir sürece doğru götürecek. Çünkü o şartlar, beklediğimiz şartların gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyoruz. Dolayısıyla raporda bir revizyon bekliyorum. Ve Merkez Bankası'nın hala o ihtiyati tedbirler içinde belli oran düzenlemeleriyle devam edeceği bir döneme doğru girdik, girmeye de ve burada devam etmeye de sürdüreceğiz gibi duruyor.
Hı hı.
Peki bir de şunu sormak istiyorum. Yani özellikle resesyon endişeleri ne ölçüde sizce realize olacak? Çünkü tüm kuruluşların raporlarına baktığımızda büyümelerin aşağı doğru gelmeye, revize edilmeye başlandığını görüyoruz aslında. Piyasalarda da bu iyiden iyiye fiyatlanmaya başladı ama altın tarafındaki hareketi siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani Fed'in faiz artırımlarına rağmen, bu kadar sert sıkılaşma sürecine rağmen daha sert bir düşüş beklemez miydiniz? Yeniden 1700 doların üzerine tırmandı. Keza yine petrol tarafına baktığımızda da tüm emtialarda, endüstriyel emtialarda da bir geri çekilme vardı. Ama bunun ne kadar kalıcı olduğunu tartışıyorduk. Ama petrol tarafına baktığımızda 100 doların altına gerilediği zaman hemen OPEC ülkelerinden ya bir açıklama ya bir gelişme yaşanıyor ve yeniden 100 doların üzerine tırmanıyor. Dolayısıyla siz petrol fiyatlarındaki seyri nasıl değerlendiriyorsunuz, ne beklersiniz? Hem de altına dair de yorumunuzu almak isterim.
Şimdi şöyle, petrol bir kere ben artık işte 125, 130, 150, 200 dolar hani bu marjın olmadığını düşünüyorum. Yani petrol birçok nedeni var. Yani evet, OPEC toplantısı da hemen önümüzdeki ay başında olacak, ayın 3'ünde Ağustos'ta. Evet, Amerika üretimi arttırmak için diyaloglarına devam ediyor. Rusya yüksek petrol fiyatlarından nemalanmaya devam ediyor. Bir jeopolitik risk var. Evet, bunların hepsi doğru ama piyasanın fiyatı satın aldığı seviyeler o 125-130 dolarlar artık biraz yani bu işin çok çetrefilli hale gelmesiyle olabilir. Çünkü bir kere bir durgunluk beklentisi var. İkincisi öyle ya da böyle üretim tarafında OPEC de dahil olmak üzere bir artış, OPEC dışındaki ülkelerde işte sözlü biraz daha diyaloglarda bu artışın sağlanması söz konusu. Dolayısıyla bu iki baskın olması o jeopolitik riskin fiyatlamasının biraz daha şu an için baskıladığını görüyorum. Ben şahsen 90 dolar 115 dolar arası bu işler hangi yöne doğru çözülmeye devam ederse bu aralıkta bir petrol fiyatını yıl sonuna kadar beklemeye devam ediyorum. Altına gelince altında eskisi gibi bir güvenli liman algısı yok. Yani Amerikan doları ve Amerikan tahvilleri son 2 yılda en çok ön plana çıkan, yani ne Japon yeni, ne işte İsviçre frangı, ne altın, ne gümüş daha önceki dönemlerde olduğu gibi bir güvenli liman algısıyla fiyatlanmıyor. O açıdan altına talep tarafına bakıyoruz. Burada da altın fonları içindeki paylar, altındaki uzun pozisyonlar, yani yükseleceğini düşünecek kişi ve kurumların sayısı ve miktarsal değişimi diyelim fonlar üzerinde Mart ayından beri düşüyor. Ama resesyon, stagflasyon meselesi altını her zaman güçlendirmiştir. Dolayısıyla bu gibi haberler arttıkça 1690 seviyesi çok önemli bir seviyedir. Bu seviye aşağı kapanışla kırılmadığı sürece ben biraz da altının 1700-1750 veya 1680-1750 arasında bir Ağustos ayı geçirdikten sonra tekrar bu endişelerle yükselebileceğini düşünüyorum. Resesyon meselesine geldiğimizde ise Şöyle ifade edeyim, bence resesyon iki çeyrek daralmaysa bu yaşanacak dünyanın birçok ülkelerinde. Ama resesyon dediğimiz şey zaten durgunluk, düşük büyüme hızı. Bunun da olacağını küresel anlamda bu enflasyon ve bu faiz oranları yükselirken düşünmemiz çok doğal. Buradaki ince çizgi yıl sonuna doğru şu olacaktır. İster adına resesyon deyin, ister durgunluk deyin, ister büyümedeki yavaşlama deyin. Bu nerede sonuçlanacak? Ne kadar olacak? Ne kadar derin olacak ve ne kadar uzun sürecek? İşte bu sorunun cevabı eğer faiz artar, enflasyon düşerken bir süre resesyon yaşayacağız, bir süre durgunluk yaşayacağız ama jeopolitik risk gibi riskler ortadan kalktıktan sonra tekrar bir ivmelenme ekonomide yaşanacaksa çok sıkıntılı bir süreç olmayabilir. Ama kalacak, baskılanacak ve 1-1,5 yıl, 2 yıl sürecek bir durgunluk dönemi olacaksa işte o zaman biraz daha bu sefer gelişmiş merkez bankaları, ülkelerdeki merkez bankalarının tekrar faiz indirdiklerini bile görebiliriz o dönem içinde. Dolayısıyla Semra Hanım biraz Ekim, Kasım, Aralık ayları bütün bu soruların cevabı için ekonomik takvimdeki açıklanan verilerin bize göstereceği ışıklarla olacak. Ama resesyon dediğimiz, yani bunun olması çok muhtemel durgunluğun, ama bunun süresi ve şiddeti bence piyasalardaki fiyatlamalar için ana başlık olmaya devam edecektir.
Peki. Çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun.